Merhaba dostlarım, Geç Malum sayfasına hoş geldiniz. Evet, e, dün e, bir video atmıştım. E, Sağlık Bakanlığı'nın on bir bin üç yüz on yedi e, daha sürekli işçi alımı ile ilgili dostlar. Evet, bu bugün başvurularının başladığını e, buradan söyleyebiliriz değerli dostlarım. E, evet, şimdi e, internetten yine ben linki de videonun altına koyarım. Ondan yana herhangi bir sıkıntı yok. Ee, yine İşkur Sağlık Bakanlığı alımı yazdığın zaman da Google'a direkt çıkıyor. Linki de zaten atarım, bakabilirsiniz ee, değerli dostlarım. Şimdi burada il il e, aynı zamanda meslekler, hangi meslekler başvuru yapabiliyor? Ee, bunlara e, değerli dostlar bakabiliyorsunuz. Bakın en fazla alım e, temizlik görevli alı, görevlisi alımı, özel güvenlik görevlisi alımı, e, hasta karşılama ve yönlendirme görevlisi, bir de klinik destek elemanı fazla alımı yapılıyor. Zaten dün kontenjanlarını dünkü videoda ben anlatmıştım, açıklamıştım değerli dostlar. Burada belirtmiş olayım sizlere. Yani buradan hangi, mesela sizin bulunduğunuz ilde bu alım var mı ki zaten çoğu ilde alım var. Onu söyleyeyim. Zaten alfabetik bir şekilde gitmiş değerli dostlarım. Şimdi buradan mesela ben Adana'daki temizlik görevlisinin başvuru şartlarını sizler için inceleyeceğim. Örnek olarak yani İşte e, esaslar neler, başvuru kimler başvuru yapabiliyor, onları buradan söyleyeceğiz değerli dostlarım. Şimdi değerli dostlar burada e, dediğim gibi K P S S puanı yine mülakat olmadan direkt kuraya göre, yani başvuru yaptıktan sonra e, kura çekilecek ve siz e, burada e, bu alıma, yani kura usulü gireceksiniz. Kurada isminiz çıkarsa onu buradan sizler için hatırlatmış olalım. Şimdi kimler başvurabiliyor? Hemen başvuruda e, başvuru şartları neler? Onları bir açıklayalım sizlere değerli dostlar. E, ilk önce altı yüz elli yedi devlet e, sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesi gereği e, değerli dostlarım e, yine burada kamu kurum ve kuruluşlarında işçi alınmasına uygulanacak usul ve esasları e, yönetmeliğinde yer alan şartları taşımış olmanız gerekiyor. Yine e, yabancı uyruklu adayların tercih yapamayacağı da burada belirtilmiş. E, kamu kurum ve kuruluşlarından özel kanunlarda yer alan özel şartları taşımak, başvuru tarihinin son günü itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış olmak ve kırk yaşını, e, bakın yine başvuru tarihinin ilk günü itibariyle de kırk yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor değerli dostlarım. Yani burada e, on birinci ayın yirmi sekizi bin dokuz yüz seksen iki ve daha sonraki doğumlular başvuru yapabilecektir. Bu önemli bizler için. Yine başvuruları meslek için belirtilen bir okuldan, bölümden ve son başvuru tarihi itibariyle mezun olmak ve istenen belgelere son başvuru tarihi itibariyle sahip olmanız gerekiyor. Görevini yapmasında engel akıl hastalığının bulunmadığını, belgelemeniz ki genelde zaten işe başlamadan önce bir sağlık kurulu raporu isteniyor. yedi bölüme giriyorsunuz e, sağlık kurulunda. İşe göndermede e, öncelik hakkına sahip olan adayların, hani özellikle e, genellikle bunu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı veriyor öncelik belgesini, onu söyleyeyim. E, yedi bin üç yüz on beş sayılı güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanun hükümleri gereğince de e, değerli dostlar atama işleminde herhangi bir engeliniz olmaması gerekiyor değerli dostlarım. Ee, yine ilkokul mezunları bu alıma başvuru yapabiliyorlar. Yani ilkokul mezunu olmanız bu alım için, yani temizlik e, görevlisi alımı için yeterli olduğunu burada e, sizlere belirtmiş olalım değerli dostlar. Şimdi e, bakın e, yine burada özel şartlar da zaten yukarıda belirtilmiş. Burada ya e, e, deyim yerindeyse tamamen e, yine bakın başvurunun bakın e, ayın ikisine kadar devam ettiği söylenmiş değerli dostlar. Bakın burada belirtilmiş. Yani son başvuru tarihi on iki Aralık'a kadar olduğunu buradan belirtilmiş değerli dostlarım. Bu arada başvurusunu, başvurunuzu e, buradan internet üzerinden yapabileceğiniz gibi bunu söylemeden geçmeyelim. Alo yüz yetmiş hattı üzerinden de başvurular yap- yapabiliyorsunuz. Yani telefonla arayarak da e, başvurunuzu yapabiliyorsunuz değerli dostlarım. Bu önemliydi. Şimdi yine bakın sizin mesela sadece işte güvenlik, temizlik, e, yine bu hasta karşılama ve, ve e, klinik destek elemanı yanı sıra bakın marangoz olsun, elektrikçi olsun, inşaat boyacısı olsun, e, bir sürü alana alım yapılıyor. Gerçekten e, yani çok mesela ısıtma ve sıvı tesisatçı gibi, e, elektrikçi gibi bir sürü e, e, nasıl söyleyeyim işçi alımı yapılıyor. Bence bu alım e, çok güzel bir alım diyorum. Eğer şartları karşılıyorsanız değerli dostlar mutlaka gidin. Ancak mesela örnek veriyorum şuradaki inşaat boyacısına bir tıklayalım. Mesela Erzincan'dakine. Büyük ihtimalle burada M E P onay, M E P onaylı sertifikalar, işte ustalık, kalfalık belgeleri gibi. Yine özellikle de değerli dostlarım e, mesleki yeterlilik belgesi seviye üç ya da seviye üç dört dediğimiz belgelere sahip olmak isteniyor e, diyebiliyorum ki genelde mesela e, Milli Savunma Bakanlığı alımında o tür belgeler istenmişti. Bakın mesela lise ve dengi okulu mezunlarda mesela inşaat teknolojisi, mesela ahşap yapı, boya teknolojisi, aynı zamanda bakın e, yine meslek yüksekokulu ön lisanslı da bu şekilde söylemiş. Mesela lise mezunu özellikle inşaat teknolojisi bölümünden e, mezun olmak, yine ahşap yapıdan mezun olmak gerekiyor demiş. E, Değerli dostlarım, alım neydi bu alımda? İnşaat boyacısı mıydı? Evet, onun için tıklamıştık diye hatırlıyorum. Evet, inşaat boyacısı için tıklamıştık. İnşaat teknolojisi mesela lise dengi, lise mezunlarında inşaat teknolojisi. Mesela meslek yüksekokulu'ndan da boya teknolojisi yine e, burada gördüğünüz diğer e, bölümlerden de tabii mezun olduğunuz zaman giriş yapabiliyorsunuz değerli dostlarım. Zaten son başvuru tarihleri iki Aralık olduğunda buradan görmüş olduk. E, dostlarım e, genel itibariyle alım bu şekilde. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine e, Sağlık Bakanlığı'nın personelinin e, sağlık personeliyle ilgili de e, kılavuz alımını da bir sonraki videoda sizlere detaylı olarak açıklayacağım. Kafanıza takılan soruları e, videonun altında yorum olarak yazabilirsiniz. Değerli dostlarım, e, bilgim dahilinde cevap vereceğim. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.